Avukatlar nerede?
Baştan zaten hep iddia ettiğimiz gibi cani yalnız olmadığını hep dile getirdik. Ve neticede bizim söylediğimiz oldu. Deliller ortada. Katilin annesinin sigara izmaritisi, bir de suç ortaklarının, pardon iş ortaklarının sigara şeylerini maalesef Pınar Gültekin'in öldürüldüğü varilde bulundu. Biz yalnız delil karartmaktan değil, gerçekten cinayette de iştirak etmişler. Hep bunu dile getirdik ve bugün de dile getireceğiz. Başka söyleyecek bir şey de bulamıyorum. Dosya bugün birleşecek.
Birleşecek.
Evet. Dosyamız bugün birleşecek. Dosya bir görünecek. Zaten başta da hep söylemiştik. Yani altı mahkemedir boşuna gelip gidiyoruz. Neticede deliller ortada. Bütün delillerle beraber ortada. Bugün dosya birleşecek. Umudumuz o ki bu suça iştirak edenler herkes ceza almasın. Tek umudumuz o, mahkemeden isteğimiz o.
Pınar'ın cinayetinin ortaklarının İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıranlar oldu.
Soracağım.
Kapatın.